Kıymetli Maltepe'li hemşehrilerim, sizleri hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Ne diyor Üstad? Şu yeryüzü er meydanı. Gönül sevmez er meydanı. Yürek size yorgan döşek, koç yiğide verin meydanı. Arkadaşlar, belediye işi, gönül işi, her kişinin işi değil, her kişinin işi, her kişinin.
Halkına bağlı, mutluluktan öte yok hiçbir kârı.
Değerli ilçe başkanlarım, kıymetli hazırun, hepinizi en kalbi duygularımla, hasret ve muhabbetle selamlıyorum. Sizlerin gönül sofrasında birlikte olmaktan da büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade etmek istiyorum.
Sevgili Maltepe'liler, hepiniz hoş geldiniz. Çifte bayramı hep birlikte yaşayacağız. Var olun, sağ olun, Allah'a emanet olun. Çok teşekkür ediyorum.